Bugün gençlerin ülkeyi yönetmesinden kastım da genç oldukları için değil, çağdaş bir bilince, kavgadan uzak bir ortamda yaşayarak ulaştıkları için gençlerin ülkeyi yönetmesini savunuyorum. Yoksa biz bu gençler kavga ediyor, büyüklerimiz de durun evladım yapmayın diyen pozisyonda duruyor olsaydı ülkeyi yaşlılar yönetsin derdim. Ama bugün bizim abilerimiz, büyüklerimiz kavgayla boğuşurken gençler alttan korkuyla yapmayın diyor. Bu kavganın hiçbir faydası yok bize. Yapmayın bunu diyor. Kimse onları dinlemiyor. Bugün aklı selim olan gençler gibi görünüyor. Bizim Orta Doğu politikamızı hilafet özleminden ayrı değerlendirebilir miyiz? Bir Orta Doğu politikamız var. Bunun içinde milli çıkarlar var. Bunun içinde devletin çıkarları var. Bunun içinde devletin güvenliği var. Hepsini kabul ettim. Peki hilafet algısından, hilafet özleminden, hilafet söyleminden tamamıyla ayrıdır demek mümkün mü? Biz bu ülkede hükümete yakın gazetelerin bunları manşet haline getirdiğini, hükümete yakın yazarların bunları yazdığını, bu politika yürüdükten sonra e, hükümetimiz, askerimiz oralara ayak bastıktan sonra buradan işte hilafet de gelecek, o ilan edilecek. Şimdi ne görüyorsun aslında? Eski fikirlerin yeniden hortlatılma çabasını görüyorsun. Bu hilafet özlemi aslında Atatürk'le kavga edilerek de bir şekilde beslenmek istedi bu topraklarda. Yani bir noktada sana bir eskiyi güzelleyip eskiyi öykündürüyor. Yanına seni oradan kurtaran, seni cumhuriyet yapan, seni demokrasiyle tanıştıran Atatürk'ü de bir şekilde kötülüyor. Onu bir affedersiniz öcü gibi gösteriyor. Sonucunda ne elde edecek? Bütün Orta Doğu politikasının sonuçlarıyla birlikte bir makam belki çabası var. Ya bunu buradan ayrı düşünmek belki de yanlış bir düşünce olur. Liderlerin, yöneticilerin sosyal durumları, toplumsal durumları, psikolojik durumları bizim kaderimizi belirliyor. Ben çok çok eminim ki Türkiye'de çok az sayıda gencin böyle davranabilmesini sağlarsınız. Çok çok az sayıdadır. Belki de yoktur. Bizim en büyük çıkarımız, karımız, bizim neslin, biz bedeller ödedik. Ve biz şu anda aslında demokrasinin savaşını veriyoruz. O yüzden başka özlemlerle beslenen, başka duygulara kayan, başka duyguları öykünen fikirler bizim için çok uzak.